Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar. Yine yeni yıla girdik. Hadi bakalım. İyi oldu. Yeni yılımız herkese hayırlı uğurlu olsun. 2025 diyoruz. Evet, yıllar çok hızlı ilerliyor, değil mi? Bu arada <clears throat> telefonumun şarjını da takıyorum. Çünkü kamera çekim esnasında bir hayli şarj yiyor. Bu hafta yine birçok şeylerle uğraştık. Evet. Az önce bir Slim Power'la uğraşıyordum. İnternet üzerinden baktım ama şema yok, bilmem ne yok, o yok, bu yok. Neye göre yapacağız biz bunu? Parça da yok. <laughs> O yüzden başka alternatifler üretiyorum. PS5 özellikle power sorunlarımız devam ediyor. Onlarla ilgili de çalışmalar yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, bugünkü konumuz nedir? Bu hafta biraz Blu-ray'lerden, CD-ROM'lardan gittik. Evet, bu hafta yine bir sürü bana mesajlarda iyi niyetlerini bildirenler oldu. İşte yazdılar, işte dediler ki bizim şöyle makinalarımız var. İşte tamir ediyoruz, yapıyoruz, ediyoruz. Herkes bir şeyler yazdı. Bazı yine art niyetli arkadaşlarımız da yazdı ama artık onları hiç önemsemiyorum kanalda. Yok efendim, işte ceketin niye mavi? <laughs> Efendim söyleyeyim, <clears throat> onu öyle yapma ya. Akıl da veriyor ama işte boştan yere fasaryadan fisaryadan şeyler söyleyenler de var yani. Ne diyeyim işte, beş parmağın beşi bir değil. Burada biz ne yapıyoruz? Kimseye bir ahlaksızlık yapmıyoruz. Kimseye kötü bir söz söylemiyoruz. Tamircilik öğretmeye de çalışmadığımda bütün videolarımda belirtiyorum. Diyorum ki ben tamircilik öğretmeye çalışmıyorum. Kendi bilgilerimi paylaşıyorum. Buradan gören işte bu videoyu izliyorsa mutlaka bununla ilgili benzer bir şikayeti vardır, bir derdi vardır veya denk gelmiştir izliyordur. Bir derdi varsa mesela BD-ROM sorunu. İşte böyle olursa niye böyle oluyor gibisinden anlatıyorum. Onu işte çözmeye çalışıyorum. Burada göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ondan sonra işte şöyle böyle diyorum. Yok işte kendi beğenmiş usta. Yok şöylesin sen usta. Usta da usta. <laughs> Yani ben aslında usta olmak istemiyordum da arkadaşlar. Kader beni bana buraya sürükledi yani. Hani bir anda sektörden sektöre. Benim geçmişim elektronikçi, babam elektronikçi. 70'lerin siyah beyaz televizyon, ipli radyo tamircilerinden. Rahmetli oldu şimdi. Allah rahmet eylesin diyelim.
Ben de burada işte mesleğe bir şekilde bulaştım. Devam ediyorum. 27 98 kuruluş işte. 97 olsaydı 30 yıl olacaktı. 98 olduğu için 29 yıl olmuş. Tamam, 29 olmuş. Değil mi? Yanlış hesaplamıyorum. 29 olmuş. Ben hala 26-27 falan sanıyorum. 98, 2008, 2018, 2028'de 30 yıl tamam, ha 27 sene olmuş, özür dilerim. Yani diyeceğim 2025 herkese hayırlı uğurlu olsun. Boş çene yapma diyen arkadaşlar var. Bizim buradaki aslında misyonumuz şu. Hem yapılan çakallıkları da gösteriyoruz. Ne yapmış adam? İşte bir kurnazlık yapmış. Adamın ufak bir tel atmış. Oraya işte almış 1000 lirasını, 2000 lirasını. Aman diyoruz bunlara işte dikkat edin. Canı yanıyor. Ondan sonra herkesi öyle sanıyor. Bütün piyasadaki insanların öyle çalıştığını sanıyor. Aslında ben bir nevi teknik servisteki arkadaşları da hani iyiyle sapla samanı ortaya çıkarmak için de böyle bir şeyler söylüyorum. Niye? Bir tane işte diyelim ki işi bilmeyen almış bir penseyle bir şey yapmaya çalışan, ona da saygımız sonsuz. O da ekmek parası çıkarmıyor ama emek vermeden, yani çabucaktan hızdan yapayım işte birkaç yerden gördüğü bir şeyler, internetten gördüğü şeylerle falan yapmaya çalışan, ondan sonra kendi geliştirmeyen arkadaşa ben kızıyorum. Yoksa atölyesini kurmuş, teknik teçhizatını dizmiş, işte müşteri kabulüne başlamış. Onlarla ilgili bir sözümüz yok ki. Bizim hiçbir zaman öyle bir sözümüz olmadı zaten. İşte adam kurnazlık yapanlara buradan kızıyorum ama bazıları atılıyor işte. Atılanlar da arada bir pense bir tornavida olanlar sinirleniyor falan filan. İşini iyi yapsın, ücretini ona göre alsın, iş yerini devamını sağlasın. İstediğimiz bu. İnsanların cihazlarına zarar vermesin. Hani yani yapılabilecek şeyi de öldürmesin. Çünkü sen yapamıyorsan bir başkası yapabilir belki. Belki o ekmek yiyebilir. Cihazda milli servettir. İşte bize kalır yani cihazımız, değil mi? Çöpe atılmaz. Yazık günah değil mi? Yıllarca işte şeyler, bir sürü işte laptoplar, bilmem işte PlayStation'lar, konsollar falan filan. Ya bir ekonomik ömrü vardır eyvallah, onu kabul ediyorum ama mesela geçen bir arkadaş yazmış PS3 mü kaldı ya falan, altta tartışmalar oldu falan. İşte biz kullanıyorsak sana ne, sen git PS5 al falan diyenler olmuş. Olayın aslında özü o değil. Yani özü PS3, PS5, PS7 almak değil aslında. Buradaki şeyi koruyabilmek, yani nasıl söyleyeyim? Şimdi bu ürünler yurt dışından geliyor arkadaşlar. Yurt dışından geldiği için dolarla ithal ediliyor.
Biz de burada bütün hani bu işi yapan arkadaşlar adına da söyleyeyim. Hani bir cihazı kurtardıkları zaman veya bir arabayı, bir parçayı kurtardıkları zaman o parçanın yenisine gerek olmayacağı için yurt dışına gidecek USD'lerimizi hani ülke olarak kurtarmış oluyoruz. O şekilde. Çünkü biz içeride Türk lirasıyla alışveriş yapıyoruz. Birbirimize TL veriyoruz, TL alıyoruz falan filan. O yüzden bizim paramız içeride kalıyor ama biz bu PlayStation'ı çöpe attığımız zaman atıyorum bunun fiyatı kaç lira? 500 dolar. 500 doları çöpe atmış oluyoruz. Hani benim öyle arada söylüyorum ya, çöpte para buldum işte, çöpten arıyorum paraları falan diye. Ha bunu almışsınız çöpe atmışsınız. Ha da çıkarmışsınız cebinizden bu kaç lira işte diyelim ki 10 bin lira yenisi bunu. 10 bin lirayı ha çöpe atmışsınız ha bunu çöpe atmışsınız. Aynı şeye denk geliyor yani. Benim misyonuma, bir şeyime göre, düşüncelerime göre. Ama başkası ben atarım yenisini alırım. Ona da saygımız sonsuz kardeşim. Ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Değil mi? Şimdi konumuz bu cihazımız bize BD-ROM okumama şikayetiyle geldi. Ben bir düşünce üzerine hareket ettim. Çalışma yapıyorum şu anda. Ama çalışma yapmadan önce şöyle bir göstereyim. Şöyle bir çıkarttım. Mekanizmaya baktım. Bakalım. Şöyle. Evet, duyuyor musunuz sesimi? Bilemiyorum. Şöyle yapayım. Evet, şöyle göstereyim. CD burada, şurada dönmüyor şu anda hiçbir şekilde. CD'miz. Evet, şöyle yapalım. Evet, buradan tekrar CD çıkarayım. Olayın anlamı. CD alma vermede sıkıntımız yok. Tekrar CD'yi sürüyorum. Evet, görüldüğü gibi CD'de hiçbir dönme hareketi yok arkadaşlar. Mekanizmanın yaylarıyla, şeyleriyle alakalı bir durum olmadığını düşünüyorum. Sorunun iç kısımdaki lazer ünite ile ilgili olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada ben bu lazer üniteyi komple değiştireceğim. Zor mu kolay mı onu da görün. Ben şimdi makinenin üstünü açtım. Perçinleri vardı. Perçinlerini çıkarttım. Şu kapak üzerinde perçinler vardı. Plastik perçinleri çıkarttım. Şu mekanizma kafayı şey yapacağım. CD'yi tekrar dışarı alacağım arkadaşlar. Daha sonrasında cihazımızı kapatacağım. Aman fişten falan çekmeyeyim. Beni mahvederler vallahi. Ne yaptın usta ya? Hard diski bozulur aniden fişten çekersen. Yani değil mi? Biz bunları biliyoruz, düşünüyoruz. Ya bir PlayStation'ımızı ya şeyden kapat komutuyla kapatacaksınız. Ekrandan, güç yönetiminden kapat komutuyla kapatacağız. Ya da düğmeye basılı tutarak kapatacağız arkadaşlar. Şu anda kapandı cihazımız. Ben de arkadan fişlerini çektim. Şöyle devam edelim. Ben de şunu şöyle biraz sıkıştırayım. Tripodumun Ayakları kayması. Şimdi üniteyi çıkarmamız için burayı açmamız lazım. Açmadan bunu çıkartamayız. Hemen şöyle ben elime elektrikli screwdriver. Screwdriver. Mesela geçen bir arkadaşım yazmış. Ben lead free diyorum yıllardır. Meğerse onun İngilizcesi lead free'miş. Yani arkadaşımız bizi uyardı. Sağ olsun bayağı da detaylı yazmış arkadaşımız. İşte abi böyle böyle diye yanlış okuyorsun. Lead free diye okunur. O şekilde yazılır. Ya ben İngilizce bilmediğimi söylüyorum zaten. Ben orada gördüğüm Türkçe şekliyle okuyorum. Yani benim okuma şeklim bu. Yani aklıma gelirse let free derim, lead free derim. Lead free'miş, lead free. Kurşunlu değil. Bunu da bana şundan dolayı uyardı arkadaşımız. Dedi ki abi o şekilde dedi okursan dedi yurt dışında dedi YouTube kanalından dedi seni seyreden bir arkadaşımız mesela bir Amerika'dan veya bir işte ne bileyim Fransa'dan, İtalya'dan İngilizce seyreden, çeviriyle kullanan bir arkadaşımız senin dedi söylemek istediklerini anlayamayabilir dedi. Evet, ve şöyle düşündüm, mantıklı konuşuyor. Anlayamayabilir, doğru. Ona da faydamız olsun. O da işte Amerika'da cihazının neden çalışmadığını bizim videomuza denk geldiyse illaki çeviriden, otomatik çevirilerden öğrensin. Artık çeviriler ilerledi biliyorsunuz, gelişti. Oradan insanlar seyrediyor. Şimdi bu Slim'in şeyinden bu kadar vida söktüm ben. Daha bitmedi arkadaşlar, hemen öyle biter mi? Şimdi buradaki şeyleri çıkartacağım. Aslında ünitenin yarı kısmı aşağıda kalıyor. Şuradan değiştirebilirim. Abi ne yapıyorsun ya? O kadar sökmene gerek yoktu ya. Üstten de değiştirdin. Evet değiştiririm ama biraz kenardan zorlama yapıyor arkadaşlar. Hani şurayı gevşettim ki rahat olsun. Yani denemek kolay olsun diye. Şimdi bunu deneyeceğim, takacağım. Bakalım bir sonuç alabilecek miyiz? Bir değişiklik olacak mı? Bu tarz benzer arızalar geliyor ama hani ben illa onu gösterme, inanın ben de tahmin ettim öyle bir durum olacağını. Ama kesin olmamakla beraber bunu denemeden emin olamam. Çünkü lazeri ölçmemiz için lazer metre, yani onu ölçen cihazlar lazım. O cihazlar bende mevcut değil arkadaşlar. Ve telefonum çalıyor gecenin bu saatinde. Hayırdır inşallah diyeceğim. Evet, böyle çaldırıp kapatıyorlar. Evet, üniteyi çıkarttım. Şu şekilde. Onun yerine takacağım ünite. Şu.
Bunu takacağım, bakacağım. Eğer çözümsel olarak bir yere ulaşabildiysek ulaşacağız. Ulaşamadıysak arkadaşlar daha sonrasında başka yollara gideceğiz diye düşünüyorum. Evet, çıkarttım. Ya bunlar bu ünite olarak da var piyasada. Hani buradaki motor, spin motor, yan motor, işte yukarı aşağı hareketini inceliyor. Hareketini yapıyor. Flex kabloların girdiği yerler falan filan bu şekilde bir ünitede hani şey yapıyor ama benim elimde hazır böyle olabiliyor. Olanları da neden denemeyelim? Neden denemeyelim? Değil mi? Evet, bunu biraz buraya prof olmayanlar zor takar. Şöyle. Şöyle bunun takılması lazım ama şu şekilde takılması lazım. Birazcık el yatkınlığı, el şeyi lazım. Şurada mandalı var. Mandalını açtım arkadaşlar. Daha sonrasında mandalın orasına kilitleyeceğiz ama işte iki elimi kullanıyorum. Aslında bir üçüncü ele olsa daha güzel olurdu. Şu şekilde çizgisine getiriyorum. Gördünüz mü takış çizgisi? Bunu buradan takacağım. Sonra spin motorunun flexible kablosunu takacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, bunu da böyle taktıktan sonra ünite yerine girdi. Şimdi bunun burada saplama şeyleri var. Şu şekilde yerleri var. Ben buradan mesela şey yapıyorum. Sonradan videoyu izlediğimde bakıyorum, evet güzel gözükmüş. Amaç gözükebilsin yani, değil mi? Şöyle takalım. Bunu tekrar evet şöyle taktığımda tabi biraz zor oluyor. Yani şöyle şu şekilde biraz uğraştırdı beni. Şimdi tekrar flexleri takıyorum. Flex kablo. Flex. İngilizce'de flex olması lazım. Artık İngilizce öğreneceğim. Evet, PlayStation. Play. Firmamızın adı Play zaten. Firmamızın adının Play olması neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü 98 yılında dükkanı açtığımda ben oyun seven birisi olarak PlayStation'ın biri vardı o zaman. Birle beraber Play'ini koydum ben. Station değil. O zamanki firmamızın adı Play Atari Bilgisayar'dı. Daha sonradan Play Bilgisayar olarak yıllarca hizmet verdim. Hatta şu anda örnek vereyim. Benim internet sitem playlaptop.net. Playlaptop.net. Orada benim makalelerim var. Yazılarım var PlayStation'la ilgili.
O sitemizi de kurduk. Yani sitemiz de aktif şu anda. Girip inceleyebilirsiniz. Onun haricinde o zaman öyle koymuştum bu firmanın adını. Şimdi bakalım. Çok çene yapma abi diyeceksin. Evet, şu anda yine aynı sesi duyuyorsunuz. Ve arkasından ekrana girmek üzereyken teminkinden farklı olarak deneme yapıyor şu anda. Evet, deniyor. Hala deniyor. Bir hamlemiz oldu ama az önce gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu lazer ünitesinde tekrar sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Yani bu lazerin, taktığım lazerinde dedim ya, sorunlu olma ihtimali mevcut. Şu an deniyorum sadece yani. Evet. Şu anda okuma esnasında hoş olmayan şeyler yapıyor. Yani bu teminkinde dikkat ediyorsanız hiç CD'miz dönmüyordu. Şimdi CD'miz dönüyor ama yine odaklama problemimiz var. Lazer gözde odaklama problemi var. Yani hangisi diyeceksiniz arızalı? Bu lazer ünite, şu lazer parça, motor kısmı değil. Lazer parçamızda bakın dikkat ediyorsanız şu anda hala zorluyor, okumaya çalışıyor. Ama bunda hiç okuma yok. Tamamen açtığı zaman hayır abi ben bu CD tanımıyorum. Bu CD ile işim yok diyor. Bu lazer ünitesinin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Elimde mevcut şu anda. Onu değiştireceğim komple. Bunun takılma şekli bu. Arıza eğer bu okumuyorsa, herhangi bir hareket çekiyorsa, tökezleme varsa, aktarım sıkıntısı varsa vesaire gibi bir şey varsa neymiş arızamız? Lazer ünitemizde spin motor olabilir. İçerideki cikle teşkilatı yani motor switchleri olabilir. O şekilde söyleyeyim. Alma switchleri. Veya oradan da sonuç alamıyorsak eğer, hani baktınız CD almıyor, işte güncel CD almaması demek zaten slim de olsa güncelleme yapamıyor demektir cihazın. İşte bunların hepsini tecrübe edip bilmek lazım işi yaparken. Şimdi ben neyi tespit ettim? Evet, lazerimiz okumuyordu ama benim elimdeki lazer de sorunlu. Yani bu taktığım lazer de sorunlu. Buna yeni bir lazer takacağım arkadaşlar. Sorunumuzu gidereceğim.
Yani öbür türlü olmuş olsaydı, aa ben bu lazeri taktım, o da okumuyor. Ne oldu işte anakartta arıza var falan, işte bu böyle değil bu iş. Yani bunu noktasal atış tespit yapmak gerekiyor. Ondan dolayı işler böyle bazen yanlış şeyler yapıyor yapmaya çalışanlar ve yapılacak olan cihazımızı sizlere ömür yapıyorlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar diyelim. Bugün bir Blu-ray inceledik. Blu-ray için ne dedik? Blu-ray'imiz okumuyorsa, tıkıdık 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 sesler geliyorsa içinden, işte alma verme sorunları varsa şu şekilde. Mesela buradaki rollerlar, şu görmüş olduğunuz şu arada dönen parçalar var. Şurada küçük iki taraflıdır bunlar. Bunlar CD almaya vermeye yarıyor. Bunlar oklava gibi, böyle bildiğimiz oklava şeklinde ama üçgenimsi bir oklava şeklinde. Onlar işte alma verme dengesini sağlıyor. Dışarıya verirken alırken rahat girip çıkmasını, kararlı girip çıkmasını sağlıyor. Ama bunlar yıllar içerisinde tozlanmadan dolayı bozulabiliyor. Bu fan yerimiz zaten temiz olmalı gibi vesaire. Bunların sonraki konular tabii başka konular. Biz bugün Blu-ray ile ilgili bir şeyler söylemek istedim ben. Hazır sökmüşken sizin de bilginiz olsun dedim. Bu videoyu da burada sonlandıracağım ama sonlandırmadan önce ne diyoruz? Neredeyim ben? Ankara Yeni Mahalle'deyim. Ne yapıyorum? PlayStation 3, 4, 5 Power Supply onarımları, kol joystick onarımları, bununla beraber Xbox 360, Xbox One, One S, One X artı bunların kolları olmakla beraber oyun konsollarının hemen hemen %80'ini, %90'ını tamir etmeye çalışıyorum. Tamir başarı oranı ne? %70, %80. Her konsol tamir edebiliyor muyum? Hayır, her konsolu tamir edemiyorum. 100 konsoldan 80, 90, 85 aralığında 10-15 tanesi iadeye gidebiliyor. Çünkü bunlara yabancı eller girdiği zaman konsollarımız artık bakım için açılıyor. İşte geçen gösteriyorum, üzerine ne ya, tornavida kaydırmışlar, peti yırtmışlar, ne bileyim işte bir yerini çizmişler vesaire. İşte yapılabilecek basit bir arızası olan cihazı yapılamaz hale getirmişler. <clears throat> Peki bunları evde yapmak kolay mı? Eliniz profesyonelse, sürekli sök tak yapıyorsanız, bu işle uğraşmışlığınız varsa veya buna benzer eski bunlarla ilgili flex takma sökme bilginiz, işte parçaları çıkarıp takma bilginiz, ben çok dikkatliyim yapabiliyorsanız eyvallah, evde yapabilirsin tabii. Yapamazsınız demiyorum. Ama yine de bana ihtiyacınız olursa, yardıma ihtiyacınız olursa Ankara Yeni Mahalle'deyim. Telefon numaramı hep sorup duruyorlar. 0312 344 22 22. Yurt içi anlaşma Anlaşmamız da var. Ama anlaşma için hani cihazı göndermeden önce bir fizibilite yapıyoruz. Telefonda konuşuyoruz, diyoruz işte bu cihaz olabilir mi olamaz mı? Aşağı yukarı boşa gidip gelmemesi için onu da konuşuyoruz. Ona göre gönderin veya göndermeyin diyorum ben size. Hafta içi 15.30-22, hafta sonları cumartesi pazar kapalıyım arkadaşlar. İşleri kendim yapıyorum. Arada Barış diye bir arkadaşım var, burada duruyor. Sadece alma verme yapıyor. Yani o durduğu anda da tamir yapmıyor. Sadece PlayStation konsolları, Xbox konsollarını ben yapıyorum arkadaşlar. Tamirini ben yapıyorum bunları. Bilginiz olsun. Evet, ben şimdi Blu-ray ile tekrar uğraşacağım. Yaklaşık <coughs> bunun yine bir yarım saat 40 dakikalık işi var. Yine bakacağım, yine kontrol edeceğim. Ama dediğim gibi lazer ünitesinde, lazerde sorun var arkadaşlar. Evet, sizin de böyle bir cihazınız varsa, içinden tık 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 ses geliyor okumuyorsa demek ki neymiş sorunumuz? Lazer ve lazer ünitesinden kaynaklı olabilirmiş. Evet, yeniden görüşene kadar şimdilik ben Alparslan'dan sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık arkadaşlar.